Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Beni soracaksanız bugün bugün e, dünkünden daha da iyiyim. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ama e, ben de böyle ara ara oluyor arkadaşlar. Böyle hani nasıl diyeyim sizlere, çok böyle aktifkene, ondan sonra böyle sanki dünyayı takmazmış gibi olurkene bir anda, yani bir anda böyle bir iç dünyamda bir çöküş e, yaşıyorum. E, yani sanki böyle dünya artık böyle e, batmış da o dünyanın içinde kalmışım gibi oluyor. Bu bende ara ara e, oluyor yani, bilmiyorum artık e, neye bağlayacağımı da bilmiyorum. Belki de e, bu e, yani burada oturmam, hani ben evin içini demiyorum arkadaşlar, dışarıdaki o sesler, hani çok yoldayım yani, o dışarıdaki sesler evin içine gelmesi, şu anda mesela o kamyon kamyon geçiyor, kamyonun sesi bile evin içine gelmesi o kadar beni rahatsız ediyor ki artık böyle yaşım ilerledikçe daha böyle e, sessiz, e, sakin, sessiz bir yerde oturmak istediğimi hissediyorum. Ve böyle e, diyorum hani bir küçük bahçem olsa iyi olurdu. Hani diyeceksiniz Almanya'da hep yağmur yağmur, bahçeyi ne yapacaksın kız? Aman olsun kız, ben yağmurda çıkarım bahçeme. Güzel olur, güzel yani. Onlar da beni çok yoruyor arkadaşlar. O, o, o şeylerde e, hani mesela diyeyim bir, bir kere takıntı yaptım galiba o seslere. O takıntı yaptığım için o sesleri duyuyorum. Hep hep o dışarıdaki sesler buranın içine geliyor ya, beni rahatsız ediyor. Bakın mesela şu anda bir kıt daha iyi. O diyorum oh ne güzel, ondan sonra başlıyor. Başlıyor da başlıyor yani. Ee, bilmiyorum. Kız Türkiye'de kaldırabiliyorum biliyor musunuz bu hani sesleri de Almanya'da kaldıramadığımı hissettim. Bilmiyorum neden, hani Türkiye'de kaldırıyorum. Artık oradan hani böyle bir şeyler geçiyor, bağırıyorlar. Ee, ne bileyim e, bir şeyler hani geliyor, kamyonlar geliyor, bir şeyler satıyorlar, alışverişe çıkıyorlar e, mahallede. Öyle şeylere gelebiliyorum ama burada gelemiyorum arkadaşlar. Ama Almanya'da ev almak gerçekten arkadaşlar kolay değil. Eğer ki ev alacaksanız e, pinti olmanız lazım. Yani pinti dediğim, mesela diyelim burada e, evler e, üç yüz binle dört yüz bine doğru gidiyor. Hatta daha da çıkıyor yani. Hatta evin içini de e, giriyorsunuz, bakıyorsunuz evin içi aa tamir olması lazım, orayı yaptırman lazım, burayı yaptırman lazım, yeri, tavanı, her yeri yani yaptırman lazım. E, eve de girdim yani insan ister tabii ki her yeri böyle tertemiz yaptırmak. E, ona da ayrı masraf.
E, pinti de şöyle dedim, pinti olmak lazım. Şimdi e, ev alacaksın. Ne olacak? Tabii ki e, artık paranı harcarken hep böyle çevirerek harcaman lazım. E, borç var. E, yapayım, alayım mı, almayayım mı? E, bunu da biz yapamayız arkadaşlar. Yapamayız. Yani biz alıyoruz, ediyor, ediyoruz, geziyoruz. Ondan sonra ne bileyim yani e, cimrilik, e, aşırı derecede cimriliğe e, girersek olmaz yani, yapamayız yani. Ama yapabilenler de var. Hani böyle gerçekten tutumlu olan, e, tutumlu değil ya, tutumlu ben de tutumluyum. E, cimrilik böyle gerçekten cimrilik yapıp da e, ben ev aldım ve evin içine de o şekilde de girerim diyen de var. Ben ama girmem. O hani gittim gördüm evler. Ama o şekilde evlerin içine girip oturmam yani. Bazıları var öyle ev alıyor, temizliyorlar. E, öyle e, az buçuk yapıla, yapılması gereken yerleri yapıyorlar, giriyorlar evin içine. Ama ben öyle yani büyük konuşmayayım ama e, o zaman hiç almam öyle bir eve gireceksem. Yani şöyle tertemiz olması lazım ki bunu da elimde tutuyorum deminden beri. Ellerim kurumuş. Arkadaşlar e, krem de bazen e, böyle yapmıyorum yani çünkü e, yani yüzüme falan krem çok yapıyorum da ellerime her zaman yapmıyorum çünkü ben e, böyle yapmıyorum. Böyle süremiyorum. Şu aralarına krem girmeyecek. O zaman rahatsız oluyorum yani. Şöyle hep üstten e, yapıyorum. O yüzden de böyle yaptığım için de bakın şimdi yine oradan sesler geliyor. Ee, böyle arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizlerin bahçeleri var mı? Balkonlarınız var mı? Ee, bugün ne yemek yaptınız? Ben hiçbir yemek yapmadım. Bir sürü yapılacak e, şeyler var daha. Çünkü temizlik de bayağı yaptığıma rağmen ama e, bayağı yine e, yapılması gereken e, şeyler var. Onları da diyorum yapayım diyorum. Bugün de e, sizlerle nerede daha görüşür, görüşürüz bilmiyorum. Dedim e, şöyle hani e, bir açılış yapayım. Hani biraz daha iyiye gidiyorum ya, bu uzun süre sürer. Ondan sonra bir daha bir daha bir çöküş yaşarım. Aktif ve neşeli e, bir insanım. Çok neşeli bir insanım ama işte bazen o şeye girebiliyorum yani. O zaman da benim için hayat yokmuş gibi geliyor. Yokmuş gibi geliyor. Ama devam etmeye çalışıyorum yani. İnşallah yine o şeyime girerim. Ama girdim gireceğim gibi yani. Şöyle de arkadaşlar sizin yanınızda böyle oturuyorum ama tabii ki ben ekran önünde böyle otur, ekran önünde böyle oturuyorum ama evimde, <laughs> kendi evimde böyle oturmuyorum. Artık böyle uzanıyorum falan filan diye böyle sanki yani e, şey gibi oturuyorum. Hep böyle mi oturuyorum gibi oldu ama yok yani ekranın önünde tabii ki e, o böyle oturmam gerektiği için böyle oturuyorum. Yoksa normalde uzanarak falan e, Ben koltuğa oturdum mu uzanırım. Yani öyle. Neyse arkadaşlar, diyorum ki sizlerle birlikte bugün diyorum püsküvitli pasta yapalım. Pudingli. Çok güzel. O kadar güzel ki. Ondan yapalım. Arkadaşlar şimdi diyorum ki şöyle püsküvitli pasta yapayım. Bu nedir? Bunun içinde yapacağım. Bu kahvaltılık için aslında normalinde ama ben böyle çok yapmak istemiyorum. Borcama da e, yapmaya gerek yok diye düşündüm. Şunu da ilk defa deneyeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle ağzını kapatıp e, dolaba da atabilirim. Gerçi borcamı da üstünü hep böyle kapatıp atıyorum ama bu daha bana böyle pratik geldi. Ağzını kapat, dolaba at, güzel olur. Keşke de e, Hindistan cevizi olsaydı, keşke ya. Vardı ama yok şimdilik, daha kalmamış. Şöyle e, bir paket püsküvit, e, puding, vanilya e, ve suka koyacağım. E, şeker koyacağım içine. Öyle yapacağım. Ve süt çıkarmam lazım. Süt de koyacağım tabii ki. Bakalım nasıl olacak kız. Benim bu e, pastam aslında çok güzel oluyor ama artık e, bugün bakacağım artık nasıl olacak. Keşke de dediğim gibi Hindistan e, cevizi olsaydı. Kız alayım da geleyim mi? Yok kız, boş ver, böyle yap. Tabii tabii böyle yap yani. Bu da benim gibi kontak ha gerçekten. Şey e, pili var ya, bir gidiyor bir geliyor. Kendiliğinden açılıyor kapalıyor. Güzel oldu, böyle açık kalsın kız. Sizin evlerinizde de hep böyle ışıklar kalsın. Hiçbir zaman sönmesin ışıklarınız inşallah. Buraya da bir tane mum yakayım kız sizlere. İlk önce sütü koyacağım. Ben böyle denk gele koyuyorum. O zaman daha iyi geliyor bana, oluyor yani. Denk gele koyacağım. Bunları da içine dökelim. Şöyle güzelce dökelim. Şöyle şeker de dökelim. Bir kaşık veyahut da birazcık daha fazla bir kaşıktan. Ve şunu böyle çırpalım. Şu şekilde çırpalım çırpalım. Sizde de böyle oluyor mu? Yani mesela hemen dağılıyor mu sizde de? Ben de hemen dağılıyor. Etraf yani şu şekilde. Şöyle çırptık mı? Ve bunu birazcık kaynatmaya geçelim. Bence biraz daha şeker koyayım. Tatlı olsun güzelce. Şimdi aslında burayı toplamam lazım. Ondan sonra yapmam lazım ama öyle bir huyum yok. <laughs> O yüzden böyle yapacağım. Azıcık su dök, e, su döküyorum diyorum. E, süt döktüm. Şimdi şuradan alalım.
Ben bu püskürtlü pastayı çok seviyorum. Nalet olmasın ya, açamadım. Töbe töbe. Açılma yeri şurada. Açılmadı. Neyse kız. Ay. Ömrümü yedi böyle şeyler benim ömrümü. Şöyle birisi yapsın önüme getirsin. Çok güzel olur. Aa, aslında açılma yeri burası ama bunun şeyini gelmedi elime yani. Andır kala. Aa! Allah belanı vermesin ya. Hepsini kırdım ya gı. Allah canını almasın ya. Yok ya, ben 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 de e, e, şey birisi bana beddua etti galiba ya. Allah senin canını almasın ya. Gerçekten bana birisi beddua etti herhalde ya. Püskürtlerimi hep kırdım ya. Üf, neyse ya, sinirlerim tepeme çıktı. Şöyle koyacağım. Artık yapacağım, bana ne. Pudingi yaptım ama o kadar sabırsızım ki. Şöyle şöyle yapıyorum ki soğusun. Soğumuyor. Çok sabırsızım. Ben var ya gerçekten aşırı derecede sabırsız bir insanım. Ah. Kendini de yedin, bitirdin. Ömrünü de yedin, bitirdin. Ki çikolata mukulata var mı üstüne dökülecek? Kız var ya, fındıktan tut çikolatalara kadar vardı yani, hepsi vardı. Demek ki hepsini kullanmışım. Kalmadı. Maya mı gitsek veyahut da yarın mı gitsek şimdi? Aman bunun için kullanmana da gerek yok yani. Ay seni beklemeyeceğim. Gerçekten daraltı geldi kız. Bu böyle şey yapsın soğuyana kadar. Püskürtlerim de kırıldı. Oldu bence ya. Daha da beklemeyeceğim. Olmadıysa da olmadı. Bismillah. Böyle bıçakla yapacağım. Şunu da yapayım. Artık kenarlarına dökülüyor mu? Scheißegal. Boş ver. Yağmur yağıyor, yağmur. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Oldu kız. Borcama koysaydım daha iyi olur, olurdu borcama. Heh. Oldu oldu. Şimdi üstüne de bunları.
Puding yetmeyecek, yoksa üç kat da yapabilirdim. Ama bence puding yetmeyecek. Bunu yap. Yemeğini yap. Ondan sonra geç keyfine bak. Bugün e, çok aşırı derecede evde iş yaptım. Ve pasta. Şöyle bakın böyle oldu. Şimdi ben bunu düşürebilirim de. Ee, tabii ki Hindistan cevizi olmuş olsaydı şöyle döküyorsunuz ya, daha düzgün, daha güzel olacaktı. Ama olmadığı için böyle oldu. Şu kenarlarına takılmayın arkadaşlar. Hiç boş verin aman. Uğraşmayın yani. Ağzını kapat, dolaba at, çıkar, kes, ye yani o kadar. Şimdi ben bunun ağzını kapatayım. Ay bu da gerçekten böyle pratik oldu. Kız şeker oldu. <laughs> Bakın. Hoşuma gitti. İyi ki almışım. Aldım ya bunu. Düşündüm böyle, dedim ki ay seni de almasaydım dedim ya. Ee, gerekmiyorsun dedim ama gerekiyor, gerekiyor. Güzel. Ortalığı toplayayım. Bunları tabii ki atmayacağım arkadaşlar. Günahtır yani. Bunları da ara ara yerim. Artık belki e, çay yapardım. Çaya bandırıp da yemek de güzel oluyor. Ama normalde böyle aramıyorum bunları. Tek böyle puding yaparken, e, pasta yaparken yani. Bir pastaya bu kadar dağınıklık. Kullanıyorum. Bulaşık su var ya şu. Ondan böyle döküyorum. Yani iyi oluyor. Yani bir şeyler yapıyor. Şöyle sirke de dökelim. Çünkü kirlenmiş bayağı. Şimdi güzelce şuraya gıcır gıcır yapalım. Şöyle. Hmm. Vallahi bazen de insan e, temizlik yaptıkça yapası geliyor. Gerçekten. Ama kalkıp işte o temizliği, o temizliği yapana kadar yani. Kalkana kadar, yapana kadar. Ondan sonra iyi oluyor yani. Şöyle.
Her yeri temizledim. Şimdi de diyorum ki e, şurayı temizleyelim. Burada battı. Düzen yapalım. Bakın çikolata, şu çikolatalardan vardı. Hep bitti. Buraya da bir tane düşmüş. Yani şu kutuları temizleyelim. Sizler belki sanarsınız ki benim baharatlarım hiç yok ya da hiç yoktu. Hepsi de vardı arkadaşlar. Hepsi de vardı. Ama e, ben ne yaptım? Kaldırdım onları. Ondan sonra yeniden aldım. Sonradan yine kaldırdım. Bir türlü yani böyle baharat e, kutularını beğenemedim ya. Gerçekten nedense bilmiyorum. Öyle oldu yani. Şimdi de şunlarda böyle karar verdim. Bunları kullanıyorum ama tabii ki ileriki zamanlarda e, hoşuma giderse yine alırım. Dolabın içini de güzelce sildim. Arkadaşlar önceki gibi yapamıyorum daha. Gerçekten ben önceden önceden olsaydı <clears throat> hayatta benim dolaplarım böyle e, şey olmazdı yani, dağınık falan olmazdı. Ama artık yani yapamıyorum. E, yoruluyorum yani hemen. Şöyle şunları şuraya koyayım. Dediğim gibi aslında baharatlarım hepsi vardı. Ama kaldırdım yani. Şu da tupadan. Bu da iyi yani, buraya koydum böyle. Bunu da kaldırırım zamanla. Bunlar bak oranın değil. Bu da oranın değil. Bu buraya gelebilir. Bunları da tabii ki yıkadım. Bunda kalmamış kız. Ay. Bu da kalksın buradan, bu da kalksın. Bu da kalksın. Ay ellerim de artık bir şey tutmuyor bu.
Arkadaşlar böyle yaptım. Bakın tertemiz oldu. En azından yani e, şu dolabın içi temizlendi. Böyle bu şekilde kalsınlar. İleride dediğim gibi yine baharatlıklar alırım. Ondan sonra <laughs> yine daralırım, kaldırırım. Yani bilemiyorum. Bakarım artık yani. Şimdi pastamı da bakayım. Oo, gerçekten de güzel kız. Arkadaşlar bakın bence gayet güzel oldu. Ama ben de diyorum ki şimdi böyle burada size kapanış yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.